Tima T V'den herkese merhaba. Bugün Eminönü'ndeyiz. Vatandaşa bugün bir seçim olsaydı eğer oyunu kimden yana kullanacaklarını sorduk. Oyunu hangi partiye kullanırdın?
Oyun mu? Bilmiyorum ki, daha karar vermedim. Kararsızız biz.
Kararsız.
Evet.
Oyunuzu hangi partiden yana kullanırdınız?
Yorum yok.
Olsaydı oyunu hangi partiden yana kullanırdın?
Ben mi?
Evet.
Hiçbirisine kullanmayacağım.
M H P'yi kullanırdım.
Oyunuzu hangi partiden kullanırdınız?
AK Parti'ye herhalde.
Neden peki?
<laughs> Yaptıkları ortada. Bence iyi.
Bağımsız.
Gizli o.
Gizli mi? Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu hangi partiden yana kullanırdınız?
AK Parti.
Neden peki?
Seviyoruz.
C H P'ye.
C H P. Bugün bir seçim olsaydı oyunu hangi partiden yana kullanırdınız?
AK Parti'ye veririm.
Bugün bir seçim olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
Erdoğan.
H D P.
Bugün bir seçim olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
Ben oy kullanmam.
Seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Hiçbir yere kullanmazdım.
Oyunuzu kimden yana kullanırdın?
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Oyunu Erdoğan'a verirdim. Başka yok. Başka yok.
AK Parti'ye. Görüyorsunuz İstanbul'un halini. Ne güzel yaptı. Her şey var, süper.
Yani açıkçası bir adayım yok. Ya böyle benim çok içime alan bir aday yok şu anda.
Hangi parti olabilir sizce? AK Parti.
Olsaydı oyunuzu hangi partiden yana kullanırdınız?
C H P'ye verdim.
Neden peki?
Vallahi inşallah daha iyi şeyler yapacaklarını düşündüğüm için.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
AK Parti'ye vereceğiz.
Siz?
Ben de AK Parti.
Yok, adayım yok yani.
Partiden yana kullanırsınız.
Eyvah, o işte nasıl olacak?
Merhabalar. Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırsınız?
Daha karar vermedim.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsınız?
İyi Parti.
İYİ Parti. Siz?
Ben C H P.
AK Parti.
Sonuna kadar AK Parti'yik biz. Allah helal olsun bizim oylarımızda. Yarın da bize sorgusu olmasın.
AK Parti'den yana.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsınız?
Ya hiç karıştırma şimdi seçim bak.
Seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırsınız?
Ne bileyim, oraya gelince belli olmaz. Oraya gelelim
Başka yok, bir tane var.
Kimden?
Başka yok, bir tane.
Kim? Hangi parti?
Söylemeye gerek yok.
Hangi parti?
Aynı yolda devam.
Hangi? AK Parti mi?
Aynen.
Yani gelmiş olsa yine AK Parti ve AK Parti'mize veririz yani.
Bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Babadan kalma Cumhuriyet Halk Partiliyiz.
Yani?
Ya C H P kullanırım yani.
Oyunu kimden yana kullanırsın?
AK Parti'den yana.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırsınız?
Abi reise, reise. Yani dünya bir sistem var, güzel bir sistem var.
AK Parti'den yana kullanırdım.
AK Parti'yi seçerim.
Siz peki?
Tayyip.
Tayyip, AK Parti.
AK Parti.
Yurt dışından geliyoruz ama AK Parti.
Seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Kimden yana kullanırım? Millet İttifakı'ndan.
Yani tam olarak?
Yani Altılı'ya.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
AK Parti'den yana.
Olsa oyunuzu kimden yana kullanırdın?
C H P.
Olsa oyunu kimden yana kullanırdın?
Orası bende kalsın.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
C H P.
Zafer Partisi.
Sebebi nedir?
Ee, fikirleri bana daha çok uyuşuyor. Tamamen uyuşmasa da en azından Zafer Partisi ile daha fazla uyuşuyor.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Oyumu Recep Tayyip Erdoğan'dan yana kullanırım.
AK Parti.
Yes.
C H P.
Daha hala kararsızım.
Ne kullanırsın?
Ben oyumu her zaman verdiğim adama veririm. C H P'den başkasına vermem.
Her zaman.
C H P. Oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Oyumu AK Parti'den yana kullanırım.
Olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Adaylar belli olsun ondan sonra.
Altılı masayı bekliyoruz.
Evet, altılı masayı bekliyoruz.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
AK Parti.
Seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Tayyip Erdoğan'dan yana.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Kılıçdaroğlu.
Yani?
C H P.
Kime vereceğiz belli.
Kime?
Tayyip'e.
Şimdi seç onu sorma bana. Onu sorarsan patlarım bütün. Herkese patlarım.
Aa, neden?
İşte pahalılığı görmüyor musunuz mu?
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Oğlu AK Parti, başka bir şey yok.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanırdınız?
Yani oyumuzu yani gençlerin geleceği için hangisi iyi e, şeyler vaat ediyorsa onları kullanacağız. Ülkemizin de geleceği için.
Hangi parti?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne ben kullanıyorum.
C H P.
Evet. C H P'yi
Çok teşekkürler. Siz?
Ben AK Parti.
Seçim olsa oyunu kimden yana kullanırdın?
Vallahi şu an birine verecek gibi düşünmüyorum açıkçası. Hepsi aynı yani benim gözümde. Ama Mansur Yavaş aday olursa ona vermeyi düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şu anki seçimde ben C H P vermeyi düşünüyorum. Çünkü çok haksızlık yapılıyor C H P'ye. Yani C H P yönetimi değil, sadece İmamoğlu'na karşı haksızlık var. Haksızlığı görüyoruz.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
C H P'den yana.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
H D P.
C H P'ye.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
H D P.
AK Parti'ye. Ben mali müşavirim. Ee, yanlış anlamayın, hani kişiler, partiler, şunlar bunlar gelir geçer. Olayı sadece metro bazında düşünmemek lazım. Belki çoğu genç arkadaşlar bilmez ama geçmişte banka faizleri aylık yüzde kırktı ve temerrütler yüzde dört yüzdü. Şimdi bu yirmi senedir bakın bu konuda hacizler bile azaldı. Geçmişe dönük borçlar ödendi. Ee, bana göre hani şöyle düşünün, altı ortaklı bir iş yeri iki ay sürmez. Yani ondan da bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben de daha önce siyasette uğraştım. Çoğunu da tanıyorum. <clears throat> O yüzden herkes birbirini atacak. Bakın bu çok önemli bir şey. Diyecek ki ben yapacaktım ama yanımdaki izin vermedi. Ben yapacaktım ama biz bunları gördük. Bunlarla çok zaman kaybettik. Keşke herkes çalışsa, herkes de üretse, yani bir şeyler yapılsa, iyi ya da kötü. Hata yapan, çalışan hata yapar. Çalışmayan hata yapmaz.
H D P'ye.
Ben C H P'den. Kendimden yana teşekkür
Yok, cevaplamıyoruz onu.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Ya, oyun ben Deva Partisi'ne kullanırdım çünkü yönetiminde de yer alıyorum.
Olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Cevap vermeyeceğim. C H P yana.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
E, tabii ki belli değil mi duruşumuzdan? Kim alabilir? Tabii ki C H P.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
C H P.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırdınız?
Oyumu kimden yana kullanırdım? Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda ben geleceğime dair bir şeyler göremiyorum. Cumhurbaşkanı adaylarından da ne bileyim. Bu ekonomiyi düzeltecek biri çıkacak elbet. Ama yalnız şöyle söyleyeyim. Çok zaman alacağını düşünüyorum. Fakat hiç böyle bir aday görmüyorum yani. Biz oyumuzu AK Parti'ye veriyorduk. Yalan değil, doğru. Ama fakat ekonomiden dolayı biraz problemler
Peki ekonomi hakkında ne düşünüyorsun?
Ekonomi bitik artık. Asgari ücret zam gelse de rakamlar çok fazla olduğunu düşünüyorum. Yani e, bir ekmek yirmi liraya çıkacak, bunu eminim yani. Şimdi asgari ücret sekiz buçuk lira olmuş, doğru mudur? sekiz buçuk olmuş ama fakat e, atıyorum ekmek olsun, yemeklik olsun, bunlara da zam geldiği için insanların geçinemeyeceğini düşünüyorum. Yani ekonominin sıkıntılı biraz, problemli.
AK Parti hariç diğerini.
Ki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Oyumu şu anki iktidardan yana kullanmayacağım kesin.
Aklınızda var mı?
E, parti ismi vermek istemiyorum ama şu anki iktidara vermeyeceğim kesin.
Tabii ki Tayyip'ten yana.
Yani?
Evet.
AK Parti.
evet.
Komünist Parti'den tarafa kullanırım.
E, bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Elbette sol ve emekçi bir partiden yana kullanırım.
Hangi parti?
İşçi Partisi olur.
Oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Kimden yana kullanırım? AK Parti'den yana kullanırım.
Çok teşekkür ederim.
Tayyip Erdoğan.
Ee, C H P'ye verirdim.
Seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
C H P.
C H P'ye veririm.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
C H P'den yana.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Ben tabii ki C H P'liyim yıllardır. Yani başka bir şansları yok.
İktidardan yana kullanmayacağım kesin.
Ee, altılı masa bence bu işi götürür diye düşünüyorum ben.
Yani?
Yani herhalde Kılıçdaroğlu olursa götürürler, alırlar.
Olsaydı oyunuzu hangi partiden yana kullanırdınız?
Ben altılı masaya vereceğim, Kılıçdaroğlu.
Yani oy kullanmazdım büyük ihtimal.
Kimi seçerim, nasıl birini seçerim? Şu anda eşim doktor, ben mühendisim. Bir daire dahi alamıyoruz. Yani lüks tüketim diye bir şey zaten artık kalktı. Yani herkesin trilyonlarca borcu var.
Nasıl ya?
İşte o olduğu için yani bunları gerçekten egale edebilecek bir parti seçmemiz gerekiyor. Önce hani ekonomi çok önemli mi? Önce tabii ki ahlak önemli. Yani Türk halkının artık yani bir şekilde Avrupa'ya eşdeğer bir seviyeye gelmesi gerekiyor kültür olarak. Yani onu istiyorum.
Genç Parti olabilir.
Bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırdın? Hangi parti?
Parti olarak söylemek istemiyorum. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bizim vatandaş olarak siyasetle ilgili tek sahip olduğumuz ve olmamız gereken şey seçme hakkımızdır. Biz seçilme hakkı kullanmıyoruz. Seçme hakkımızı kullanıp e, Bize sahip çıkmalarını, e, işleri yürütmelerini istiyorum.
Peki
Kime oy verirdime bağlayacağım şimdi. Seçme hakkımızı almayanlara oy veririm.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırdın?
Ya şu an daha tam karar vermedim ama büyük ihtimalle e, çıkacak adaya göre Millet İttifakı olurdu.
Hmm.
Yani şu an öyle gözüküyor. Zaten büyük ihtimalle iktidara vermem.
Parti olarak?
Hiç vermedim de vermeyi de düşünmüyorum. Parti olaraktan da C H P'nin adayına bağlı olarak olur diye düşünüyorum.
Bugün bir seçim olsaydı e, oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Ben C H P'ye veririm.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
E, tabii ki Altılı'ya.
Parti olarak?
C H P.
C H P.
C H P.